Şöyle girelim. Şey, şey getirelim. Koyalım şöyle üstünde kalsın, üstünde kalsın. Yani şöyle yanında kalsın, götürmüyoruz.
Termal, termal.
Termal battaniye, termal. Okey. The second one. Buradan açalım. Damar. Damar yolu açalım.
İkinci damar.
İkinci damar yolu. Tamam. Tamam tamam. Onu en son giderken. O biliyor zaten yaptığımızı.
Kardeş ülkemiz Türkiye'mizin Kahramanlar şehri Çanakkale şehrinde olmaktan gurur duyuyoruz ve biz e, buraya Sağlık, Azerbaycan Sağlık Bakanlığı, Tıbbi Arazi Birimlerinin Yönetilmesi Birliği, Doğal Afetler Bakanlığı ve e, Dünya Sağlık Örgütü'nün Azerbaycan ofisi olarak yirmi beş kişilik bir ekiple geldik. E, tabii ki geçen haftadan buradayız. Geçen hafta biz burada e, T O T dediğimiz talimcilerin talimi eğitimini aldık. Daha sonra enfeksiyon hastalıkları eğitimini aldık ve onun takiben de e, MODEX tatbikatına başladık. Tatbikat döneminde de e, arkadaşlarımız, Türkiye'li kardeşlerimizin yanında onlara hem yardım etmek, hem de tecrübe toplamak, hem de gözlemci olarak e, çalışmaktadırlar. Ve e, şunu belirtmek istiyorum, arkadaşlarımızın e, buradan aldıkları tecrübeni ülkemize götürdükleri zaman en iyi şekilde, en kaliteli şekilde orada da uygulayacaklarını, o eğitimi verebileceklerine eminim ben ve e, arkadaşlarımızın tabii ki e, daha önceki e, Kahramanmaraş depreminden de e, bir tecrübeleri var. Bildiğiniz gibi ilk olarak gelen ülke olmuştuk. Tabii ki bir kardeş ülke olarak her zaman vazife borcumuz. E, ben bütün katkılarından dolayı e, Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı'na, e, Çanakkale e, Sağlık Müdürlüğü'ne, e, Dünya Sağlık Örgütü Ofisi'ne ve AFAD ve UMKE çalışanlarına ve bütün emeği geçen arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum ekibimiz adına. Bir tarihimiz var, beraber bir e, kökümüz var ve bu devamlı e, tarih boyu Türkiye ile Azerbaycan kardeşliği asla bozulmadı, bozulmaz da inşallah. E, Cumhurbaşkanlarımızın da belirttiği gibi biz bir millet, iki devletiz ve e, tabii ki Allah e, doğal afet yaşatmasın da iyi bir günlerde birbirimize koşalım ama herhangi bir doğal afet, herhangi bir sıkıntı olacağı zaman her zaman iki ülke olarak birbirimize ilk koşan e, halk olacağımıza eminlikle belirtmek istiyorum.